Şimdi başlıyorum. Bu e, güllaşmış, böyle çilekli, cevizli, sütlü. Bu benim yaptığım kakaolu e, turtamız. Bu da Zeynep ve Nisa'nın yaptığı. Arasında ben de varım. Elmalı kurabiye, ay e, neydi bunun adı?
Tırta.
Ha, turta.
Şimdi ne yapıyorsun onu?
Bu kişini ben yaptım. Bu bunları karışık yaptık. Şimdi bu şamışı alıyoruz. Şöyle. Böyle dilim dilim kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle küçük küçük kesiyoruz. Birazdan kakaolu turtamızı keseceğiz. Sonra elmalı turtamızı keseceğiz bu arada. Şöyle. Bu arada hepsi çok güzel oldu. Şimdi e, e, kakaolu turtamızı keseceğiz. Arkadaşlar şimdi kakaolu turtamızı alacağız. Şuradan girelim. Alalım. Bu arada çok güzel olmuş. Şöyle elimde göstereyim. Şöyle koyuyorum. Bir de şu kurabiyelerden alalım bir tane. Şimdi teyzeme koyayım. Bir tane de ona koyayım kalbimden. Şu ona da kurabiye. Şimdi sıra dedeme. Dedem. Dedeme de koyayım. Onun da bir kurabiye olsun. Ve hepsini koydum. Şimdi arkadaşlar birleşmişten alacağım. Şöyle alayım. Şöyle dökmeden koyabilirsem. Bu dedemin. Onu şuraya koyayım. Bu teyzemin.
Şimdi benim
Bu da benim arkadaşlar.
Nisa'yla da Zeynep'e de getireceğiz değil mi?
Evet.
Onlarınkilerini de hazırlayalım.
Şimdi arkadaşlar Nisa'lara gidiyoruz bunları koyduktan sonra. Şimdi ilk önce hangisinden koyayım teyze? Bundan mı?
Evet, Nisa'lara.
Şimdi e, Nisa'lara bunlardan koyayım. Şöyle koydum.
Yıldız ablana mı?
Evet. Bu da küçük Nisa'ya. Bu şöyle, bu Yıldız ablamın, bu Nisa'nın.
Bu öbür bir kız daha var. Onun adı ne?
Esma.
Esma'ya da verelim. Çok ayıp.
Evet.
Ha şuna verelim.
Ona veriyoruz da ona niye vermeyelim?
Şun ufaklığa verelim. Evet. Ufaklığın o. Esma'ya buna koy.
Esma yapalım.
Hı, devam et.
Esma ablama bundan.
Hı. Tamam. Şuna da biraz daha koy. Hadi getirelim artık. Evet.
Ona bir tane kurabiye koyayım. Yani turta.
O çok güzel oldu. Eline sağlık Bibiş.
Teşekkürler ama nereye koyayım onları?
Onları başka tabağa koyarız. Bitti mi şu anda?
Tamam. Evet. Ay.
Hmm. Oo, maşallah. Maşallah.
Şimdi herkese koyduk. Böyle bayağı bir var işte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane tabak var. Şimdi bunları aşağı indireceğiz onları. Herkese bay bay. İyi Ramazanlar, iyi akşamlar.